Göbek bölgesinde oluşan yağlardan hızlı bir şekilde hemen nasıl kurtulabilirsiniz? Gün içerisinde fazla kalori almanız haliyle size fazla kilo kazandıracak. Özellikle aldığınız bu fazla kilolar şeker, tatlı, hamur işi, beyaz unlu yiyecekler, pilav, makarna ve akşam tükettiğiniz abur cubur ve fast foodlardan oluşuyorsa bu sebeplerden dolayı kilo kazanacaksınız ve bu kilo da sizin göbek bölgenizde toplanacak. Göbek oluşumunun en büyük sebeplerinden birisi de fazla şeker tüketimi ve hareketsizliktir. Gün içerisinde hele ki akşamları eve geldiğinizde fazla fazla yemek yiyorsanız ve televizyonun karşısına geçip abur cuburlar, fast foodlar, tatlılar tüketiyorsanız bu da sizin kilo almanıza başlıca sebeplerden birisidir. Ve bunun yanında gün içerisinde tamamen hareketsiz kalmanız, eğer çalışıyorsanız da hareketsiz bir işinizin olması fazla kilonuzun göbek bölgesinde toplanmasına sebep olacaktır. Peki bu durumdan nasıl kurtulacağız? Göbeklerimizi nasıl eriteceğiz diye sorularınız varsa ben size hemen cevaplayayım. Sağlıklı ve dengeli beslenmeye geçeceksiniz. Bu durumlarda düşünüp karar vereceğiniz şey sağlıklı ve dengeli beslenerek istediğim kiloda ve güzel görünüşlü mü olayım yoksa canımın her istediğini yiyerek fazla kilolu ve göbekli mi olayım olacak. Bunlardan birisine karar vermeniz gerekiyor. Çünkü ikisi birden maalesef ki olmuyor. Orta veya fit kilolu olayım, aynaya bakınca güzel görüneyim, karnım düz olsun istiyorsanız bu dediklerimi uygulamanız gerekecek. Benim şikayetim yok. Ben istediğimi yerim, fazla kilom da beni rahatsız etmiyor. Göbeğim olsa da olur, benim için fark etmez diye düşünüyorsanız şu konuda da sizi uyarmadan geçmeyeyim. Yaşınız ilerleyince bu fazla kilolarınızdan dolayı birçok hastalıklarla mücadele edeceksiniz. Öncelikle de şeker hastalığı, tansiyon hastalığı ve kalp hastalığı başta olmak üzere gerçekten birçok hastalık sizin peşinizi bırakmayacak. Çünkü günümüzde obezite birçok hastalığın başı olarak görülmektedir. Eğer şimdi düşünerek bu kilolar beni rahatsız etmiyor, göbeğim olsa ne olacak ki gibi bir düşünceniz varsa şimdiyi değil ileriyi düşünün derim. Çünkü şu zamanda fazla fazla çalışıp mal mülk almanızın sebebi yaşlanınca, yani yaşınız ilerleyince rahata kavuşayım, kendimi garantiye alayım değil mi? Peki sağlığınız maldan mülkten daha mı değersiz? Tabii ki sağlığınız daha değerli. İleride bu saymış olduğum hastalıklarla savaşırken şu anda yaptığınız yanlış alışkanlıklarınızdan kesinlikle pişman olacaksınız. Unutmayın ki insanın kendi kendine yapabileceği en büyük yatırım sağlıklı bir bedendir. Şimdi kıtlıktan çıkmış gibi yemeleriniz ileride sizi yataktan kalkamayacak hale getirecek. Bu sebeple tamam haklısınız diyorsanız hadi gelelim yapacağımız uygulamalara. Yemeklerinizden önce gelelim bu dediğimiz gibi sağlıksız atıştırmalıklarınıza. Özellikle şekerli, yağlı ve tuzlu besinler kilo almanıza en çok etki eden yanlış alışkanlıkların başıdır.
Özellikle evinize sokmamaya çalışın. Çünkü insanın önünde gördüğü şeylere hayır demesi daha zordur. En azından evinize bunları sokmazsanız belki canınız daha az çekecektir. Gördüğünüz için yemiş olmazsınız. Hep birlikte doğru alışkanlıklar edineceğiz. Akşam yemeğinizi yiyip televizyonun karşısına geçip çayınızı elinize aldığınızda sağlıksız ve şekerli abur cuburlar yerine tahıllı ürünler ve sağlıklı atıştırmalıklar tüketeceğiz. Örneğin kuru yemiş ve meyveler bu sağlıklı atıştırmalıkların başında gelebilir. Tabii ki bu kuru yemiş ve meyvelere sağlıklı dedik diye sınırsız yiyebilme hakkınız var mı? Hayır. Bunları da porsiyonlayarak ve porsiyon kontrolü yaparak yiyeceksiniz. Özellikle kuru yemişlerinizi tabaklar ve kaseler dolusu önünüze koymayacaksınız. İçtiğiniz çayların tabaklarını kullanacaksınız porsiyonlar yaparken. Yani porsiyonlarınızı küçülteceksiniz. Bu söylediklerim meyveler için de geçerli. Örnek vermek gerekirse bir adet elmayı elinize alıp katır kutur yiyeceğinize bunu da tabaklayacaksınız. Küçük küçük parçalar haline getireceksiniz. Atıştırmalık olarak parça parça tüketeceksiniz. Önce beyniniz yediğiniz şeyin size yeterli geleceğini, sizi doyuracağını hissedecek. Ondan sonra doygunluk zaten ortaya çıkar. Peki bu dediklerimi neden yapmıyorsunuz? Kafe ve restoranlarda meyveler küçük küçük parçalanmış şeklinde önünüze geldiğinde sizin hoşunuza gitmiyor mu? Seve seve yemiyor musunuz? Yiyorsunuz tabii ki de. Bu yüzden bu uygulamaları evinizde de yapmanız gerekiyor. Vaktiniz mi yok? Tabii ki de var. Kendinize bu konularda zaman ayıracaksınız. Gelelim yemek konusuna. Örneğin bir akşam yemeğinde çorbanızı içtikten sonra sadece bir tabak yemek hakkınız olacak. Bu tabağı da sağlıklı tabak modeline göre hazırlayacağız. Peki sağlıklı tabak modeli nasıl olur? Tabağın 1/4'üne ana yemeği koyarız. Yani evde pişmiş et türü yemekleriniz varsa veya kuru baklagil gibi yemek çıkmışsa bu yemeğinizi tabağınızın 1/4'üne yerleştireceksiniz. Sonra yine 1/4'lik kısmına karbonhidrat türevimiz olan pilav, makarna veya ekmeği yerleştireceğiz. Kaldı tabağın yarısı. Bu tabağın yarısına da ya sebze yemeği koyacaksınız ya da bol yeşillikli salatayla dolduracaksınız. Bu da sizin sağlıklı tabak modeliniz olacak. Yanında da bir kase yoğurt tüketebilirsiniz. Öyle şekerli ve asitli içecekler olan kola, fanta, gazoz, meyve suları gibi içecekler tüketmek yok. Çünkü bunların içerisindeki şeker miktarını ben size söylesem gerçekten korkarsınız. Bunların yerine evde kendinize ayran hazırlayabilirsiniz ya da evde yapılmış komposto, limonata ve taze sıkılmış meyve sularını ara ara kullanabilirsiniz. Özellikle çoğumuzun iş hayatı olduğu için ortak olarak aileyle yenen akşam yemeklerini bu şekilde değerlendireceğiz.
Öğle yemeklerinizi iş yerinde yiyorsanız bu yediğiniz yemekleri de anlattığım sağlıklı tabak modeline göre hazırlayacaksınız ve bu şekilde tüketeceksiniz. Tabi bu anlattığım porsiyon miktarlarını birazcık daha azaltmanız sizin zayıflamanıza yardımcı olur. Bunları orta seviyede tutarsanız kilonuzu rahatlıkla koruyabilirsiniz. Gelelim en önemli konu olan kahvaltı konusuna. Ben çalışıyorum, vaktim yok diye sabah kahvaltınızda poğaça, börek, simit gibi şeyler asla tüketmeyeceksiniz. Çünkü bunların içerdiği yağlar sizin tamamen yağdan kilo almanıza sebep olur. Bunların yerine mutlaka evde kahvaltı yapmaya özen göstereceksiniz. Eğer yapamıyorsanız da mutlaka evden hazırlayıp yanınızda götürebilirsiniz. Bu kahvaltınızı da özellikle kaliteli proteinler olan yumurta ve peynir kullanarak yapabilirsiniz. Yanında mutlaka yine zeytin ve domates, salatalık, yeşillik gibi sebzeleri de ekleyin derim. Tam buğday ekmeği olarak da ki mutlaka ekmeği beyaz ekmek yiyorsanız kesinlikle hata yapıyorsunuz. Hemen tam buğday ekmeğine geçin derim. Ekmeği de 1-2 dilim tükettikten sonra müthiş bir kahvaltı yapmış olursunuz. Ha diyorsanız ki ben evde kahvaltı yapamıyorum, vaktim yok, işe götürmem lazım gibi düşünceleriniz de varsa 2 dilim tam buğday ekmeği ile birlikte kaşar peyniri veya normal peynir kullanarak içerisine yine domates, salatalık ve yeşillik koyarak güzel bir şekilde sandviç veya tost hazırlayıp yanınızda da taşıyabilirsiniz. Bunların yanında tabii ki de olmazsa olmaz su içmek ve spor yapmak. Su içmek gerçekten metabolizmanızı hızlandırır. Öncelikle yetişkin bir insanın ortalama bir şekilde 2,5 litre suya ihtiyacı vardır. Siz günde 1-1,5 litre ve altında kalıyorsanız özellikle şunu söyleyeyim, böbreklerinizin işlevlerini yerine getirememesine sebep oluyorsunuz. Su içerek metabolizmanızı da hızlandırabilirsiniz. Bunların yanında tabii ki de spor da yapacağız. Çünkü spor yapmak harcayacağınız enerjiyi arttırarak kalori dengenizi ayakta tutacaktır. Spor yapmaya vaktim yok gibi düşünceleriniz de varsa basitçe formüller üreterek kendinize hareket edinebilirsiniz. Örneğin işe giderken veya gelirken servis veya otobüs kullanıyorsanız birkaç durak önceden veya 20 dakika yarım saat yürüyüş yapacak şekilde daha erken inip eve yürüyerek gidebilirsiniz. Veya bunları da yapamıyorsunuz, hava da soğuk diyorsanız evde televizyon karşısında bile günde yapacağınız 20-25 dakikalık egzersizler sizin tamamen sağlıklı kalmanızı sağlayacaktır. Bu dediklerimi uygulayarak sağlıklı beslenme modeline geçerek gerçekten zayıflayabilirsiniz. Bu dediğim porsiyonları biraz daha aşağıda tutarak bu söylemiş olduğum şeyleri tamamıyla yapmanız sizin zayıflamanıza yardımcı olacak. Tekrardan söylüyorum, insanın kendine yapabileceği en büyük yatırım sağlıklı bir vücuttur. Bu yüzden sağlıksız beslenme ve sağlıksız beslenme alışkanlığınız varsa hemen şimdi daha da geç kalmadan sağlıklı beslenmeye geçin derim. Peki ben bunları yapmak istiyorum. Söyledikleriniz mantıklı da geldi ama bir şekilde doğru uygulama yapamıyorum veya ne yapsam olmuyor gibi düşünceleriniz de varsa bunun için benimle iletişime geçmeniz yeterli.